Olay Haber ile bugün Bilecik gündeminde neler olduğuna gelin hep birlikte bakalım. yüz sekizinci dönem kaymakamlık kursunu birincilikle bitiren ve kuraya girmeden tercih hakkı sunulan Ahmet Tayyip Kahraman'ın ilk tercihi Bilecik'in Pazaryeri ilçesi oldu. Ahmet Tayyip Kahraman bunun sebebinin pazar yerinin doğasını, tarihini ve göletler diyarı olmasını çok beğendiğini ve bundan memnuniyet duyduğunu belirtti. Bilecik Gençlik ve Spor İl Müdürü Yasin Özdemir, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına özel voleybol, basketbol, masa tenisi branşlarında düzenlenecek olan turnuvalarda Bilecik etabı kayıtlarının başladığını söyleyerek tüm halkı davet etti. Bilecik'in Pazaryeri ilçesinde bu yıl ikincisi düzenlenen panayıra vatandaşlar akın etti. Beş gün sürecek olan bu panayırda yöresel ürünlerin standları bulunmakta. Aynı zamanda Luna Park, eğlence merkezleri, tuhafiye gibi pek çok sektörden sergilerde sunulmaya devam ediyor. Pek çok esnaf kendi ürünlerini bu sergilerde tanıtabilme hakkına sahip oldu. Pazaryeri Belediye Başkanı Zekiye Tekin ise tüm halkı panayırına davet etti. Bilecik'te iki evden yaklaşık yüz altmış sekiz bin liralık hırsızlık yapan şahıs yakalandı. Hürriyet ve Cumhuriyet Mahallesi üzerinde hırsızlık olayı ihbarına giden polisler bölgedeki güvenlik kameraları sayesinde kısa bir süre sonra hırsızın kimliğini tespit etti. Kimliği tespit edilen şahıs gözaltına alınarak çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.